Herkese merhaba. Bugün farklı bir ses duyuyorsunuz. Acaba neden? Teams'te Yu-Gi-Oh kanalına hoş geldiniz. Ben Team Studio Yu-Gi-Oh kanalının sahibi mi diyeyim, organizatörü mü diyeyim, öğreticisi mi diyeyim, onun annesiyim. Bugün bana Yu-Gi-Oh nasıl oynanır onu anlatacak. Başlangıç seviyesinde öğrenmek isteyen varsa, değişik sorular duymak isteyen varsa buyursun bizi izlesin, dinlesin. Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk anne.
Şimdi sen bana anlatacaksın, sözü sana bırakıyorum. Ee, istediğin gibi anlat. Ben de arada müsaade edersen bazı sorular sorarım, olur mu?
Olur tabii ki.
Tamam, hadi buyur.
Yugioh çok eğlenceli bir kart oyunudur. Ve amacımız bu görmüş olduğunuz kartları kullanarak rakibimizin canını sıfıra düşürerek oyunu kazanmak. Bu görmüş olduğunuz kartlarda üç türümüz var.
Hı hı.
Buradaki canavar, yani monster diye geçiyor. Burada spell, yani büyü kartları. Burada da tuzak kartları, yani trap kartlarımız bulunmakta. Bu canavar kartlarımız asıl bizi oyunu kazandıracak bizim öndeki savaştaki kartlarımız.
Hı hı.
Ve buradaki büyü kartlarımız bizim rakibimizi daha kolay yenmemizi sağlayacak kartlar. Buradaki trap kartları da rakibimizin oynadığı kartları engelleyip onun bizi yenmesini engelleyecek kartlar çoğunlukla.
Hı hı.
Böyle. Şimdi ilk...
Bir sorun var, kaldırma.
Tamam.
Şimdi ben anladığımı söyleyeyim. Bakalım doğru mu anlamışım. Şimdi üç tip kartımız var.
Evet.
Bir tanesi monster, bir tanesi spell, bir tanesi trap.
Evet.
Canavar, büyü ve de tuzak.
Tuzak, evet.
Ee, bunların ana görevleri de canavarlar önde oynadığımız kartlar.
Evet.
Ee, bu speller, büyüler oyunumuza kolaylık katan, kazanmamıza kolaylık katan yardımcı kartlar.
Evet.
Üçüncü tipte tuzak, trapler de karşımızdakini engellememize sağlayan kartlar.
Evet. Çok doğru.
Peki bunlar işte canavarlar kahverengi, speller yeşil, trapler de pembedir diyebilir miyim? Bunlar bana e, tanımamda kolaylık sağlayacak renkler mi?
Ee, büyü ve işte tuzak kartları için evet.
Evet.
Yani büyüler yeşil renkte, tuzaklar mor.
Tamam. Evet.
Ama canavarların da kendi altında böyle farklı tiplere ayrılıyor.
Peki. Farklı renkleri de olabiliyor.
Ona göre evet, birazdan göstereceğim zaten.
Tamam. Tamam.
Bir tane daha tipi var şimdilik.
Tamam.
Onda o da yine hangi türe ait olduğunu anlamamızı kolaylaştırıyor.
Tamam.
Ama bu yeşil ve işte mor olmayan bütün kartlar canavar kartları.
Anlaştık. Tamam.
Tamam. Şimdi canavar kartlarından başlayalım. İlk böyle bir canavar kartımızın özelliklerine bakalım.
Tamam.
Şurada sol üstte ismi yazıyor.
Tamam.
İsmi Kaibaman.
Kaygana.
<laughs> Hayır.
<laughs> Ne?
Kaibaman.
Kaibaman. Peki <laughs> Kaygana, aklım fikrim yemekte. Tamam, solda ismi var, anlaştık.
Evet, solda ismi. Sonra burada attribute dediğimiz işte light oluyor, dark oluyor, fire, wind.
Ha, bunu senden duyuyorum. Evet.
Bayağı altı çeşit attribute denilen şey var.
Şuradaki simge mi attribute?
Evet.
Tamam.
Yukarısında da işte burada light yazıyor mesela.
Ee, bir dakika. Gözüm görse. Uh, tamam peki.
Evet. Zaten şuradaki sembolü de mesela şurada.
Tamam. Ha, bak orada kırmızı var.
Mesela burada da fire yazıyor.
Ha. Ha, kırmızıdan fire.
Kırmızı da evet.
Peki attribute'ların renkleri, renklerden de tanımak için soruyorum.
Yani evet, renklerden tanımıyor.
Attribute, ha, attribute'daki renk bir tane işte senin sarı dediğin var.
Light.
Tamam, bir tane light var.
Sonra direkt mor gibi, siyah gibi o dark.
Ha, tamam. Sarıya light, siyaha e, ne dedik?
Dark.
Dark dedik. Evet. Kırmızı kırmızı fire.
Sonra kırmızı fire.
Gittikçe de e, şiddeti artıyor değil mi? Etkisi artıyor mu bunun?
Yok, sadece yani kartların özelliklerinde bu belirli olabiliyor.
Ama mesela light hafif gittikçe ha.
Yani yok yok. Hiçbir şey yok yani.
Peki.
Sadece yani belirlemek için. Yani kartları biraz daha farklılaştırabilmek için. Öyle söyleyeyim.
Tamam. Tamam.
Sonra şurada level var. Buradaki level'ı evet yıldızlar.
Yıldızlar mı?
Kaç tane yıldız varsa.
Tamam. Yıldızlar level.
Mesela bu level üç.
Evet. Tamam. Bu ortalama bir level mı yani?
Bu ortalama diyebiliriz, evet.
Çünkü bak burada bayağı var. Kaç? Aa, burada yedi tane var.
Evet. Daha çok level dört, level üç civarlarında oluyor kartlar.
Burada bir tane var. Tamam. Tamam.
Ve bu kartları nasıl sahaya oynayacağımızı etkiliyor.
Level'ı.
Evet, level'ı.
Peki.
Burada tam şu kutunun sol üst köşesinde type yazıyor.
Evet. Tamam.
Mesela bu Warrior type.
Altta type var. Hı hı.
Burada mesela Machine type'ımız var.
Savaş. Tamam.
Sonra burada Worm type'ı var.
Tamam.
Burada da Dragon type'ımız.
Tamam. Bir soru daha soracağım. Type'lardan dört tane mi var yoksa bir sürü mü var?
Yok. Yani yaklaşık yirmi adet falan var. Bayağı var.
Ha, bayağı type var.
Çok var. Çok var.
Tamam.
Şurada da type'ın tam yanında effect, yani bir effect canavarı, effect monster olduğu yazıyor. Ve burada da card text, yani efekti ne o, o yazıyor.
Hı hı.
Bu efekt kart çağrılınca, sahaya çağrılınca ne olacağını söyleyebiliyor. Ya da genel başka sahadaki yapabileceği şeyleri söylüyor.
Hı hı. Sen hep burayı okuyup mu şey yapıyorsun?
Evet, ne olacağını anlıyorum.
Ne alacağını yapıyorsun. Peki bir şey soracağım. Burayı okuduğun zaman burada yazılanları uygularken buradaki bu yıldız seviyesi, buradaki attribute'u bunları düşünerek e, mi oynuyorsun?
Hmm.
Ya bununla bunun bağlantısı var mı? Yoksa bu biraz daha ileri bir soru mu, sonra mı anlatırsın?
Diyelim ki bu kartın efektinde yazan şey sağdaki başka şeyleri etkiliyorsa, sağdaki diyelim ki başka canavarları etkiliyorsa o zaman o canavarların işte attribute'una, yıldızına, type'ına bakılıyor.
Hı hı. Evet. Ha, tamam, bakıyorsun. Tamam, an- anladım.
Öyle.
Peki.
Burada da level beş bir canavarımız var.
Peki.
Yine light attribute. Bu sefer ama machine ve efekt canavarı. Burada da efekt yazıyor.
Tamam.
Burada da level yedi bir canavarımız var.
Hı hı.
Mesela bunun efekti yok. Geri kalan her şekilde kullanabiliyoruz. Burada da level bir bir canavarımız var ve bu da efekt yok.
Hı hı.
Böyle efekti olmayan canavarlar normal monster diyor, deniyor.
Peki tuner oldu mu nasıl, ne oluyor?
Ha, tuner o ileriki videolarda göreceğiz onu ne olduğunu.
Tamam. Tamam.
Şimdi bunları çağırmaktan bahsetmiştim.
Bir şey daha soracağım.
Ha.
Mesela bu Dragon ya, e, Dragon tipinde olan diyeyim başka kartlarda var mı?
Var, evet evet var.
Yani Machine'ler var, Dragonlar var, yok Warrior'lar var.
Evet.
Bu da onlardan biri.
Biri, evet.
Tamam, örnek oldu.
Yani bu çeşitlerde işte light olan, işte light olup warrior, warrior olan, fire olup warrior olan, yani bayağı şey, kombinasyonlar bol.
Tamam. Tamam, kombinasyon var. Tamam.
Şimdi çağırmaktan bahsetmiştim.
Tamam.
Bunları ama nasıl çağırıyoruz? Level'ları şimdi önemli oluyor.
Hı.
Eğer level dört ya da daha düşükse,
Evet.
yani bu iki kart oluyor. Şu an level dört ile daha düşük.
Evet.
Bunlar daha yüksek çünkü.
Evet.
İstediğimiz gibi normal summon adı altında turda bir kere çağırabiliyoruz.
Normal summon.
Evet, normal summon. Bu çağırmayı sadece bir kere yapabiliyoruz turumuzda. Eğer diyelim ki elimizde bu iki kart var.
Hı hı.
Bu ikisini normal summon, normal summon yapamıyoruz. Birisinden birini seçmek zorundayız.
Peki sahaya çağırırken sadece bir kart mı çağırıyorsun?
Bir canavar.
Bir canavar mı çağırıyorsun?
Evet, normal summon'da bir tane canavar.
Hı. Tamam.
Bunu normal summon yapmak yerine normal set de yapabiliriz.
Evet.
Burada da kapalı koymuş oluyoruz.
Peki. Eğer ben bunu çağırırken normal set dersem kapalı koyuyorum.
Kapalı koymuş oluyoruz.
Rakibim de ne çağırdığımı bilmiyor.
Bilmiyor, evet.
Peki.
Yani ya normal summon yapacağız ya normal set yapacağız.
Peki neden e, ters koyarak çağırıyorum? Amacım ne? Blöf gibi mi yani?
Hem blöf gibi hem de bu canımızı korumamızı sağlıyor. Yani
Ha, ne olduğunu bilmezse şey yapamaz, saldıramaz.
hem o hem de o yok saldırabiliyor da o saldırı kısmında daha detaylı anlatacağım nasıl canımızı koruduğunu.
Tamam. Tamam. O zaman canımızı koruyor diye not alıyorum ben.
Böyle.
Evet.
Bu iki kartımız var.
Tamam.
Level beş ya da altı canavarlar içinde bir tane canavar, sağımızda zaten olan bir canavarı tribute yani feda etmemiz gerekiyor. Burada diyelim ki bir önceki tur elimizden bunun normal summon yaptık. Bu sağımızda kaldı bir tur boyunca. Bu da elimizde şu an.
Tamam. beş level.
Şimdi level beş, bunu tribute yaparak bunu çağırabiliyoruz.
Evet.
Yani bunu sağımızdan çıkarttık.
Bu artık kullanılmaz durumda mı?
Kullanılmaz durumda artık.
Ona tribute mü deniyor?
Evet.
Hmm.
Tribute ya da işte feda etme.
Feda ettik. O zaman level beş ve altılarda sahadaki kartı, sahadaki canavarı tribute ederiz.
Evet.
Ve de e, bu level beş altı sahaya gelir.
Evet. Çok doğru.
Tamam.
Şimdi level yedi ya da daha yüksek canavarlara bakalım.
Tamam.
Bunlar için iki tane tribute gerekiyor. Yani sağımızda olan iki tane canavarı tribute ediyoruz, feda ediyoruz ve bu canavarı çağırıyoruz.
Hmm. Evet. Anladım.
Bu arada ataklarda
O zaman bu kartın şu alt köşesinde, tamam, sağ alt köşesinde de atak var.
evet, sağ alt köşesinde atakları bulunuyor.
Tamam.
Bu atak mesela iki bin sekiz yüzmüş.
Evet.
Defans da bin.
Ha, hem atak hem de defans var.
Evet.
Evet.
Atağı işte saldırırken, defans da kendini korurken o şey geçiyor.
Tamam.
Ne zaman nasıl olduğunu da yine o turun yapısı ve savaşırken falan o videomda bahsedeceğim.
Tamam.
Fark ettiysen, şimdi şöyle yapayım tekrar. Mesela level'ı arttıkça, yani direkt bir bağlantı yok ama yani genel olarak işte level bir iken yüz atak, level üç iken iki yüz atak, level beş iken iki bin yüz atak, level yedi iken iki bin sekiz yüz atak.
Hı. Hı hı. Hı.
Yani level arttıkça atak da artabiliyor.
Artıyor.
O yüzden yani daha yüksek ataklı, daha güçlü canavarlar için daha fazla tribute'lar gerekiyor.
Tamam.
Yani diyelim ki beş, level'ı beş ve iki bin yüz ataklı bir tane tribute yetiyor.
Hı hı.
Ama mesela iki bin sekiz yüz ataklı level yedi, ona iki tane tribute gerekiyor. Yani mantıken öyle söyleyeyim.
Tamam.
Şimdi hı, ve bir de diyelim ki elimizde bu var. Sağımızda da bir önceki tür tribute summon yapmış olduğumuz level beş canavarımız var. Bir de level üç canavarımız var.
Tribute summon ne demek? Normal summon mıdır?
Tribute summon, tribute summon'da tribute ederek çağırdığımızda tribute summon oluyor.
Buradan mı çağırmayı söylüyorsun?
Evet, yani normal summon level dört ya da daha düşükler için.
E, normal çağırmayla tribute summon ne? Fark ne? Bir dakika. No, ha, level dört ya da düşükler için e, normal summon var. Hangisi için tribute summon var?
Level beş ya da daha yüksekler için.
Heh, tamam. Level dört ve altı normal summon, diğerleri ha, tribute summon çünkü zaten belli. O gelmesi için birilerini feda ediyorduk.
Evet, tribute ediyoruz. Evet.
Peki oldu. Onu Tribute Summon'la çağırdık. Adı bu.
Evet.
Peki.
Bu Tribute Summon'da da Normal Summon hakkımızdan gidiyor. Hepsi bir. Ya Tribute Summon yapacağız, ya Normal Summon yapacağız, ya set yapacağız.
Ne oynayacaksın ya onu oynayacaksın.
Elimizde bu var.
Elimizde beş level, level beş bir şey var.
Hayır. Sağımızda
Sahamızda beş level, level beş var.
bunu Normal Summon yaptık.
Ama beş level ve üstünde normal summon yapamıyordum hani.
Level üç. Hayır. Bu çoktan sağımızda.
Ha şu anda hmm, hmm, hmm. Bunu normal, tamam.
Bu çoktan sağımızda. Bunlar elimizde.
Normal summon bu üçün bunun için geçerli. Bu üç olduğu için bu normal summon yapıyorum.
Evet. Tamam, Normal Summon'ı yaptın.
Bitti.
Bitti. Bunu çağıramayız. Bunu Tribute Summon yapamayız.
Tamam. Ya da bunu istey bunu yapacağım ama yerde iki tane e, kartım olmadığı için yapamıyorum.
Ama yapacak Tribute Summon. Yapamıyorsun.
Hmm, anlaştık.
Öyle.
Güzel. Bunlar tamam.
Bu canavarlar tamam. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Yu-Gi-Oh'un nasıl, genel olarak nasıl bir kart oyunu olduğunu ve bir kart türü olan canavarların nasıl işlediğini öğrendik. Bir sonraki videomuzda spell'lere ve traplere gireceğim ve oyun sahamızdan biraz bahsedeceğim.
Canavarlar da tribute ettiğimizde bir yere koyuyordun. E, sahada nereye koyuyorsun? Oranın adı nedir? Nasıl olur? Onları da bir sonraki videonun başında belki bana bir anlatırsın.
Evet.
O daha iyi kafamda yerleşir.
Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sevdin mi?
Çok sevdim valla.
İyi.
Bayağı eğlendim.
<laughs> Ben de eğlendim.
Evet.
<laughs> İyi, görüşmek üzere.
Evet.
Bay bay.
Görüşürüz anne.
Bay, oldu.